Ankara Masası özel yayınında Ankara Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Müdahale Şube Müdürü Tarık Laçin Bey ile birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Geçtiğimiz günlerde deprem bir felaketi yaşadık İzmir'de. Ciddi bir sıkıntıydı. Bugünlerde de zaman zaman yangınlar yaşanıyor. Ben yangınlarla ilgili tedbirler meselesini konuşmak istiyorum uzun uzun ama dilerseniz önce İzmir'deki deprem konusunda burada Ankara Büyükşehir olarak önemli katkılarda bulundunuz.
Evet.
Oradan bir başlayalım.
Evet. Önce ülkemize, sonra da İzmir'imize çok çok geçmiş olsun. Ölenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Ankara Büyükşehir Belediyesi ve İtfaiye Daire Başkanlığı olarak sonra yaralılarımıza acil şifalar diliyoruz. Hakikaten çok zor bir durumdaydı. Depremi öğrendikten sonra, deprem anından itibaren Büyükşehir Belediyesi AKOM üzerinde koordineli bir halde toplandık. İtfaiye Daire Başkanlığı, Fen İşleri Daire Başkanlığı, Destek Hizmetleri, Sağlık İşleri Daire Başkanlığı, Deprem Risk Araştırma Dairesi Başkanlığı olarak hemen ne yapabiliriz? Yaralılara ya da depremzedelere ne gönderebiliriz? Buna baktık. İlk etapta 2300 uyku tulumu, 120 battaniye, çok sayıda maske ve 2500 litre dezenfektan deprem bölgesine gönderildi. Ayrıca ikinci gün Sayın Başkanımız Mansur Yavaş'ın talimatlarıyla Sahra mutfağımız günde 3 öğün yemek çıkaracak şekilde 9000 kişiye yetişecek şekilde Sahra mutfağımız ve günde 12.000 ekmek çıkaran Sahra fırınımız deprem mahalline gönderildi.
Evet.
Ancak sadece bununla kalmadı. Biz şu anda da sürekli İzmir'le irtibat halindeyiz. İzmir İtfaiyesi ile birlikte ne yapabiliriz, ne edebiliriz? İzmir'de kurulan çadırlara, deprem çadırlarına tekrardan buradaki çıkabilecek yangınlara karşı önleyici olarak, tedbir olarak şey gönderdik. Yangın söndürme tüplerini gönderdik. Dediğimiz gibi sürekli diyalog halinde temasımız devam ediyor.
Temasınız devam ediyor.
Yapabileceğimiz şeyler olursa yapmaya da devam edeceğiz tekrardan.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Rica ederim.
Biz yine devam edelim.
Evet.
Tabii günlerimiz kış günlerinden geçiyoruz şu anda.
Evet.
Ve kış günlerinde biliyorsunuz kaloriferler ağırlıklı olarak kullanılsa da soba ve türevleri de kullanılabiliyor. Ve bunlardan da kaynaklı risk faktörleri meydana geliyor.
Evet.
Özellikle iş yerleri ve evler noktasında yangına karşı nelere dikkat etmemiz lazım?
Doğru.
Bunlarla bir başlayalım.
Evet. Şimdi öncelikle Ankara'mızda 46 istasyonumuzda 24 saat 350 personelle 160 araçla 24 saat görev yapmaktayız.
Bu 24 saatte aşağı yukarı yaz aylarında %120 yangın ya da itfaiye olay meydana gelmektedir. Kış aylarında bu sayı biraz daha azalıyor. 50-60 civarına iniyor. Özellikle kış aylarında vatandaşlarımızın dikkat edeceği, sobalı olan yerlerde kısmen soba bayağı bir azalmasına rağmen vatandaşlarımız sobalarını kurmadan önce mutlak olarak bacalarını temizletmeli. Yetkili kişiler tarafından bacaların temizlenmesi lazım.
Her yıl yapılması gerekiyor değil mi?
Her yıl yapılması lazım.
Yani bunu ben geçen sene çok temiz yapmıştım, işte 3 ay önce yaptım, yazın biraz temizledim demek yeterli değil.
Kesinlikle bu yeterli değil kesinlikle. Her yıl temizletmesi lazım. Artı yukarıya çıkan bacasını kontrol etmesi lazım. Kendisinin yetkili kişiler tarafından temizletilmesi lazım. Varsa delik ya da kırık ya da bozuk olan borularını kesinlikle, soba borularını kesinlikle değiştirmesi lazım. Bunlar çünkü zehirlenmelere neden oluyor. Bu baca delik ya da arızalı olan şeyler dediğimizde borular.
Bu gaz bazen ters bir rüzgarın etkisiyle gaz, o karbon monoksit tekrar şeye dönebiliyor değil mi?
Evet. Monoksit içeri diyor. Bunun için bacaların düzgün yapılması lazım. O mahya dediğimiz çatıdan daha yukarıda bir şekilde düzgün bir şekilde inşa edilmesi lazım.
İş yerlerinde de biz şey görüyoruz, böyle bir nasıl söyleyeyim, soba benzeri bir şey görüyoruz. Çok yoğun oranda isiyle, dumanıyla, yüksek ihtimalle çoğu da geceliğin söndürülmüyor.
Evet. Evet.
Buradan da iş yerlerinde çok ciddi sıkıntılar yaşıyoruz galiba değil mi?
Şimdi evlerde sobanın dışında bir de kullandığımız ısıtıcılar var. Bu ısıtıcılar maalesef vatandaşlarımız ya 1-2 saat yakar, tekrar fişini çekerim, öyle yatarım diyor. Ancak vatandaş bu arada yanıyor, yatıyor ve ısıtıcıyı unutuyor.
Açık bırakıyor.
Açık bırakıyor ve maalesef elektrik kaynaklı yangınlarımızın çoğu da bundan çıkıyor.
Isıtıcılarla kaynaklanıyor.
Isıtıcılardan kaynaklı. Vatandaşlarımızın muhakkak yatmadan önce bunları kontrol edip fişini muhakkak çekmesi lazım. Bunu kontrol etmeden kesinlikle yatmamalarını tavsiye ediyoruz. İş yerlerinde de özellikle siteler bölgemizde, mobilyanın olduğu bölgelerde, mobilya imalatının olduğu bölgelerde talaş veya mobilya atıklarını vatandaşlarımız ya da buradaki arkadaşlar, çalışan vatandaşlar sobayı yakıyor ve sobayı yakılı bir şekilde bırakıp dükkanını kapatıp gidiyor. Biz birçok bununla ilgili yayınlar yapıyoruz. Vatandaşları bilinçlendiriyoruz. Ancak halen bu devam ediyor. Soba yakılı bir şekilde bırakılıp iş yerine kapatıp vatandaşımız evine gidiyor. Sobanın yanındaki talaş, yanıcı maddelerin birçok kısmı sobaya yakın duruyor. Ve bunlar da sobayla Çıkacak kıvılcımlar ya da sobanın ön tarafından düşecek kıvılcımlar da çok rahatlıkla alev alabiliyor, yanabiliyor ve maalesef bunlar yüzünden birçok iş yerini kaybediyoruz. Yani zarar çok yakın.
Ve iş yerleri birbirlerine de yansıyor. Birbirlerine yakın olduğu için buradaki yangın çok yakın, hemen diğer iş yerine hemen yansıyabiliyor.
Evet, çok yakın oldukları için bu birbirine de yansıyor. Artı burada maddi çok büyük kayıplar oluyor. Ülkemiz için gerçekten çok buna muhakkak dikkat etmemiz lazım.
Burada dikkat etmemiz lazım.
Burada da yine ısıtıcılar kullanıyor. Birçok yerde elektrikli ısıtıcılar kullanıyor. Bunlara mümkün olduğu kadar bunlar da kullanılan makinelerle özellikle çoklu prizleri kullanmamaya dikkat etmek lazım. Özellikle elektriği kontrol etmek lazım. Isınıyorsa bunu fişini çekip soğutmasını beklemek lazım. Ya da kullandığı makineye özellikle dikkat etmesi lazım. Yani
Hep sormak istemişimdir. Bizim memleketimizde, bizim topraklamalarımızda bir sorun mu var? Çünkü bütün yangınlarla ilgili haberlere baktığımızda elektrik kontağı kelimesi hep geçer. Bu elektrik kontağı dediğiniz aslında topraklamanın tam yapılmadığı anlamına gelmez mi?
o var. Bir de maalesef eğer sitelere ya da diğer bölgelere gittiğinizde birçok arkadaşımız şuna birçok kez şahit olduk. Kablosuz fişi taktığı kısımda fişte bir arıza meydana geliyorsa hemen kabloyu kesiyor, iki ucunu çıkarıyor, o şekilde kullanıyor bunu.
Yani bir aparat takma olmadan sonra
Aparat takmadan da bunu kullanıyor ve bu maalesef büyük felaketlere yol açıyor.
oradan bir kıvılcım çıkma ihtimali her zaman var.
Her zaman var. Bu her zaman mümkün. Maalesef bu bütün uyarılara rağmen, bütün bu meydana gelen felaketlere rağmen vatandaşımız buna çok fazla dikkat etmiyor. Bunları
Depremle yangın meselelerindeki bilinci konuşacağız ama hazır bu konuya gelmişiz diye sormak istiyorum. Evet. Şu an Ankara'da kış aylarında ortalama kaç yangın çıkıyor?
şu anda 50-60, bazen bu 40'a iniyor ama genelde 50-60 arası. Bu itfaiye olayları.
Günlük böyle bir istatistik, itfaiye olayı, yangın anlamda.
İstatistiğimiz bu. Bu yangın, trafik kazası, buna benzer olaylar, itfaiye olayları genellikle 50-60 civarında.
Yazın büyük ihtimalle bu çok daha çoğalıyor.
Yazın 120 buluyor, 120, %120 arasında. Yazın tabii bu iki katına çıkıyor.
İki katına çıkmış olmuş.
Yazın biraz daha işte ot yangını, ekin yangını, anız yangını dediğimiz yangınlarımız biraz daha fazla oluyor. Özellikle vatandaşlarımız maalesef kendi biçtiği tarlaları gidip yakıyor. Bu bir nebze geçen yıl ya da ondan önceki yıllar azaldı.
Bu pandemi sürecinden kaynaklanıyor galiba.
Pandemi süreci demeyelim, ondan önce biraz daha bir bilinçlendirildi vatandaşlar. Biz uyardık. Kaymakamlıklar vasıtasıyla, köy muhtarları vasıtasıyla bu anız yangınları, ekin yangınlarının biraz daha azaldı. Ama bu sene sanki biraz daha böyle bir 120 değil de 100 civarında falan biraz daha %10, %20 biraz daha azaldı bu uyarılarımız.
Azalma var.
Evet.
Azalma var. Deprem konusunda çok bilinçlenmek için çok ciddi mücadele veren bir ülkeyiz.
Evet.
Ve az çok bir vatandaş deprem anında neler yapabileceğini biliyor ama ben kendi adıma söyleyeyim. Yangın esnasında bireysel olarak ne yapacağımızı maalesef bilmiyoruz. İlk yangın anından başlasak, ben bir yerde bir duman görsem, büyük bir duman. İlk bir vatandaş olarak ne yapmam lazım?
Şimdi ilk yangını gördüğünüzde 112'yi arayacaksınız. 112'ye ilk verdiğiniz ihbarda adresinizi çok düzgün tarif edeceksiniz. Neresi olduğunu, yolda gittiğinizde de nerede muhakkak belirli bir adres ya da bir nokta vermeniz lazım bize. Ki biz en kısa sürede oraya ulaşalım. Bizim şehir merkezlerinde aşağı yangınlara ulaşma süremiz 6 ile 7 dakika arasındadır. Şehir merkezleri bu. Kırsal alanlarda 20 ile 25 dakika. Ancak bu süreleri bazen çok daha kısaltabiliyoruz. Bu da vatandaşlarımızın istasyonlar sayesinde oluyor.
İstasyonlar sayesinde mi oluyor bu?
Bir de vatandaşın verdiği adresle. Şimdi vatandaş 112'yi aradığında bir çağrı merkezimiz var.
112'yi bir açalım isterseniz.
Evet.
Şimdi vatandaşımız bilmeyebilir. 112 şu anda tüm çağrıların birleştiği yer oldu, değil mi?
Birleştiği yer oluyor.
Yani güvenlik, hasta, sağlık, işte yangın, AFAD hepsinin birleştiği genel çağrı oldu.
Doğru. Jandarma, polis, orman, AFAD hepsinin birleştiği bir masa var. Evet.
Ben 112 aradığımda konu neyse o konuyla alakalı hemen yere bağlanıyorum, değil mi?
Evet. Evet. Konu eğer yangınla alakalıysa falan yerde falan noktada adresinizi düzgün bize verirseniz biz en kısa sürede oraya ulaşırız. Ama çağrı merkezi bu çağrıları alıp bizim orada itfaiye masasındaki görevli arkadaşlara çağrıyı atıyor. Aynı zamanda yangınsa polis ve sağlık ekiplerini de atıyor. Ama ilk çağrıyı bize atıyor yangınla ilgili olduğu için. Biz bunu aldığımızda oraya yakın en yakın istasyonumuzu hemen olay yerine çıkarıyoruz. Ama bu arada da ihbarı veren kişi de yangınla ilgili bilgi alıyoruz.
O zaman irtibat devam ediyor o anda.
Tabii irtibat devam ediyor. Aynı zamanda arkadaşlarımız sürekli bilgi alıyor. Bu eğer küçük bir yangınsa, küçük bir yangın dediğimiz anız yangını, ot yangını ya da buna benzer yangınlarsa aracımız devam ediyor, personel devam ediyor. Tehlike ne var etrafında? Fabrika var mı, iş yeri var mı ya da evler var mı? Buna göre ekip yönlendiriyor oraya. Ancak bunun dışında yangın büyükse, iş yeri yangınıysa, fabrika yangınıysa bu bölgeye yakın ve bizim itfaiye daire başkanlığımızdaki birçok oraya müdahalede bulunabilecek araçlarımızı olay mahalle sevk ediyoruz. En kısa sürede yönlendiriyoruz oraya.
Yönlendiriyorsunuz. Yani istasyondan ortalama bir itfaiye aracının mahalle, şehir içerisinde ulaşması 6 dakika civarı bir sürede varmış oluyor oraya.
6-7 dakika. 6 ile 7 dakika süresinde varıyoruz, evet.
Ve orada müdahale başlıyor.
Ama tekrar söylüyorum, bu çok önemli bizim için. Önemli olan yangını muhakkak adresi bize düzgün verilmesi lazım. Ama bunlardan önce de her zaman biz bunu söylüyoruz. Yangın çıkmadan önce tedbir tedavülden çok çok önemlidir. Hem de çok ucuzdur. Muhakkak insanların bu yangına karşı tedbir alması lazım.
Fişi çekmek gibi, ondan sonra sobayı söndürmek gibi, riskli şeyleri kullanmamak, elektrik aletlerini kullanırken riskli aletleri kullanmamak.
Evet, sobayı söndürmek gibi, evlerimizde riskli şeyleri kullanmamak gibi muhakkak buna dikkat etmemek lazım. Dikkat etmek lazım. Evimizde söndürücü cihazlar bulundurmak lazım. Kesinlikle bunlara dikkat, kurallara dikkat edersek bunların sayısı.
Söndürücü cihaz dediniz de bu tüplerdeki şey belirli bir geçirliliği var.
Evet. Kuru kimyevi tüpler.
O nedir? O malzeme nedir? O söndürücü maddenin içerisinde kullanılan malzeme nedir?
Evet, kuru kimyevi toz bunu dediğimizde bu evlerde kullandığımız yangınlara karşı çok rahatlıkla bunu evimizde 6 litre şeyler, tüpler, bunu çok rahatlıkla kullanabiliriz. Bunda bir sıkıntı yok. Bu bir ev için.
Belirli bir geçerliliği var, belirli bir süresi var.
Evet, bunun süresi var. Bunu her yıl kontrol ettireceğiz. İçindeki gaz ve kuru kimyevi tozun süresi var. Buna göre arkadaşlarımız, daha doğrusu kullanan vatandaş bunun sürelerini dikkatli bakarsa onun üzerinde zaten bir ibre var.
Dikkatli olması lazım.
O yeşil alandaysa kullanabilir sürekli.
Kırmızı alana mı geçiyor eğer sıkıntı olursa kullanamaz.
Yani geçerse o zaman kullanamaz. Onu götürüp yenisiyle değiştirsin ya da birisi.
Biraz şey konuşalım, bu risk oluşturan faktörler. Gerçi biraz önce değindik, bu bahsettiğiniz o elektrik kablolarını kullanırken ucunu kesip devam ettirme konusundaki riski bahsettiniz ama ben özellikle şunu rica edeceğim sizden.
Evet.
Yangın riski oluşturan, yani söz gelimi biz binalarımızla ilgili depreme karşı ne yapıyoruz? Güçlendirme yapıyoruz. Evet. Depreme dikkatli etmek için. Peki biz yangına karşı dikkatli olmak için evlerimizde ve iş yerlerimizde özellikle hangi risk faktörlerini en aza indirmeliyiz?
Biraz önce dediğimiz gibi yani elektrikli ev aletleri ve ısıtıcılara muhakkak dikkat etmemiz lazım. Binalarda, çok katlı binalarda özellikle yangın kaçış yollarını ve yangınla ilgili iş yerlerinde ise sprinklerle ilgili yangını söndürme ile ilgili bunlara özellikle dikkat etmek lazım. Ev yangınlarında, özellikle ev yangınlarında muhakkak dediğimiz gibi kışın soba ve ısıtıcılar, Bunları muhakkak dikkat etmek lazım.
Dikkatli kullanmamız lazım.
Dikkatli kullanmak lazım.
Özellikle elektrikli ev aletleri diyelim.
Elektrikli ev aletleri, evet.
Evet. Ben kapasite anlamında Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin itfaiyesindeki şu anki kapasite, istasyon sayısı, personelle ilgili biraz bilgi almak istiyorum.
Evet. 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 Ankara Büyükşehir Belediyesi 46 itfaiye istasyonu, 25 ilçede 46 itfaiye istasyonu ve 1100 personelle 24 saat aralıksız olarak hizmet vermektedir. Türkiye'de ilk kez kendi alanında, kendi okulunda mezun 300 personel liyakata dayalı 300 personel İtfaiyecilik Meslek Yüksekokulu ve İtfaiyecilik Lisesi mezun olan arkadaşlar liyakata dayalı olarak bu sene Ankara İtfaiyesi bünyesinde dahil edildi. Ankara İtfaiyesi'ne dahil edildi. Bu arkadaşlarımızın bir kısmının eğitimleri, hizmet içi eğitimleri tamamlandı. Bir kısmı Ankara'mızda şu anda birçok istasyonumuzda görev yapmaktadır bu arkadaşlarımız. Bir kısmını da eğitimleri devam etmektedir. Bu dediğim gibi Türkiye'de ilk kez oldu. Kendi okulunda, sadece kendi okulunda Sayın Başkanımızın da talimatları doğrultusunda liyakata dayalı 300 kişi itfaiye kazandırmış olduk. Bu Ankara'mızda kapasite artışı oldu.
Kapasite artışı olmuş oldu.
Bu hakikaten çok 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 önemli bir şey. Kendi alanında 300 kişinin eğitimli olması, kendi alanındaki işe başlaması çok uygun.
Eğitimli olması bir de faydalı oldu.
Faydalı oldu, evet.
Bir de Sayın Başkan'ın özellikle kapasite arttırımı ile ilgili bu son zamanlar yaşadığımız depremlerin etkisiyle, yangınların etkisiyle Sayın Başkan'ın anladığım kadarıyla bir kapasite artışı ile ilgili projeleri var.
Evet.
Bu konuda neler yapıyor şu anda?
Bu konuda bizim zaten daha önce de arama kurtarma timimiz mevcuttu. Sayımız daha azdı ama bu personeli aldıktan sonra bu personel alınmadan önce arama kurtarma tim sayımız 100 kişiydi. Ancak Sayın Başkan'ın talimatıyla olabilecek büyük inşallah olmaz, böyle bir şey başımıza gelmez. Ancak başkanımızın talimatı doğrultusunda sadece İtfaiye Daire Başkanlığı'nda en az bu timin 200 kişi olması, ayrıca bu timin kullanacağı araç, gereç ne lazımsa bunların bir an önce tamamlanması ki bunların 100 kişiye göre elimizde araç gerecimiz zaten mevcut ve daha fazlası da mevcut. Ancak sadece itfaiye ile değil, Sayın Başkan'ın talimatı sadece İtfaiye Daire Başkanlığı değil, arama kurtarma için de şöyle bir program yaptık.
Arama kurtarma için de büyük ihtimalle.
Fen İşleri Daire Başkanlığı, ASKİ, Kent Estetiği, diğer Ankara Büyükşehir Belediyesi, diğer birimleriyle birlikte tekrardan bunlara da itfaiye bünyesinde bir eğitim verilmesi, hem yangın hem arama kurtarma eğitimi verilip olabilecek böyle bir Felakete Ankara Büyükşehir Belediyesi'nin bütün birimleriyle bununla mücadele edeceğiz. Bununla hazırlık yapacağız.
Hazırlık yapıyorsunuz şu anda.
Evet.
Evet. Yayınımızın sonuna yaklaşıyoruz. Ben özellikle çok katlı binalarla ilgili soru sormak istiyorum. Çünkü çok katlı binalar konusunda binalar kendilerini çok güvenli olduklarını söylüyorlar ama zaman zaman oralarda da yangınlar yaşandığına şahit olduk.
Evet.
Oraya sizin itfaiyenizin nasıl müdahalesi söz konusu oluyor? Çünkü binalar zaten çok katlı.
Evet. Türkiye'de ilk kez 90 metrelik platform Ankara Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı'nda vardı. Bununla 90 katlı birçok yüksek binalara müdahale edebiliyoruz. Ancak dediğim gibi bu çok katlı binaların birçoğu şu anda 50 metre ve üstü olanlarda yangın asansörlerimiz de var. Bunların kendine göre bir yönetmeliği var. Bu ama 50 kata kadar bizim kendi müdahale şekillerimiz var. Bunların özellikle dediğimiz gibi biraz önce de bahsettim. Kaçış yolları, yangın söndürme sistemleri, bunların muhakkak sürekli takip edilmesi ve burada çalışan arkadaşlarla muhakkak itfaiye tatbikat yapılması, işbirliği halinde tatbikat yapılması, yangın güvenlik önlemleri yeterli olup olmadığını sürekli kontrol edilmesi, bunlar.
İşbirliği halinde yapılması lazım. Anladım. Ben katkılarınız için çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bir başka yayında tekrar birlikte olmak isteriz.
İnşallah her zaman.
Ve tatbikatların çok küçük bir örneğini burada yapmak isteriz sizinle. Memnun oluruz.
Biz de sizi bekliyoruz her zaman İtfaiye Daire Başkanlığı'nda. Orada daha büyük tatbikatlar yine böyle canlı yayında yapalım.
Canlı yayında yapalım. Özellikle arama kurtarma ile ilgili yapalım ve yangınla ilgili bir tatbikat yapalım.
Özellikle buyurun tabii orada tabii K9 ekibimiz de var. Arama kurtarma köpeklerimiz de oradaki tatbikatta inşallah daha iyi olur.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
Ankara Büyükşehir Belediyesi Tarık Laçin Bey ile birlikteydik. Müdahale Şube Müdürü ile. Bir başka yayında tekrar görüşmek üzere.